Bir dakika, kulaklarınızı takmadan bir şey söyleyeceğim. Bu Kokoreç çok tatlı bir şarkı değil mi ya?
Süper abi.
Ha, çok şeker bir şarkı değil mi?
Çok eğlenceli.
Süper.
Mirke. Ha? <laughs> Hakikaten ama yani bazıları eleştirdiler bilmem ne falan. Bence muhteşem bir şarkı yani.
Vallahi bizim işimize yaradı.
Tabii canım.
Yani kesinlikle güzel bir şarkı.
Kokoreç muhteşem bir şey abi. Şarkısı da muhteşem olacak tabii.
Mirkelam'a da tebriklerimizi, sevgilerimizi gönderelim. Gerçekten çok güzel, diğer şarkıların yanında bu da muhteşem bir şarkı bence. Şimdi Burak ve Özlem taktı kulaklıkları, burada olanları duymayacaklar. Yine 6 cümle seçeceğiz. Anneme danışman lazım. Ya pardon, anneme danışmam lazım. Özcan Karadeniz göndermiş bu cümleyi. Murat bir cümle daha alacağız. Keşke Şubat 13 çekse. Ha, duymadınız.
Duydum ben duydum.
Keşke Şubat 13 çekse.
Aa.
Ya sevgilisi olmayanlar.
Bence de.
Ah, ah çok çok. Oo.
İnsanlar da neler uyduracağını şaşırdı artık.
Ben katılıyorum o cümleye.
Çok acıtıcı bir cümle.
Yazık ya. Böyle kötü durumdayız.
Kim bilir neler oluyor hayat.
Fazla naz aşık usandırır.
Doğru. <laughs> Doğru. Olay yani.
Ben fikrimi değiştirdim, bu da güzel. 4. Ondan sonra Rüzgar Murat'tan geliyor bir tane. Ben senin gibilerle konuşmam. Bunu da Serap Akıncı göndermiş. Bakalım 6. cümlemiz neymiş, ben bu arada okuyayım. Ben senin gibilerle konuşmam.
Paket mi yapayım burada mı yiyeceksiniz diyor.
Anneme danışmam lazım. Keşke Şubat 13 çekse. Fazla naz aşık usandırır. Ben fikrimi değiştirdim ve bakalım sürpriz cümle nedir Rüzgar Murat'tan, Kokoreç'in kralı.
Paket mi yapacaksınız burada mı yiyeceksiniz?
Yazın da çok güzelmiş vallahi okuyana kadar.
Adamın biri çok gülmüş, karısı da karanfil
Yazsam mıydı ben acaba?
Karanfil.
ama o şey oldu.
Rüzgar abi olacak.
Çalıştın mı abi, doğru söyle.
Geçti.
Oh.
Hayır.
Adamın birisi çok gülmüş, karısı da karanfil. Peki hemen alıyoruz.
Çok eğlenceli.
Çıkış noktası alacağız hemen. Bir çapkınlık yöntemi.
Vay.
Bir çapkınlık yöntemi. Vay be, herkes çok şey, herkes çok dürüst. Ya çok müşteri geliyordur sizin oraya.
Saatimi söyleyebilir miyim?
Ortaköy'de bir dükkan var.
Evet.
Oraya nice çapkınlar geliyordur.
Çok.
Mesela bir çapkınlık çeşidi ne olabilir?
Bana sormayın.
Canım, hanım izliyor galiba.
Evet.
Canım, hanımefendi yani eşiniz değil, dükkana gelenler.
Şurada kendisi.
Tabii bunu illa senin yapman gerekmiyor.
Var mı?
Gözlem de olabilir bu
Tabii
Evet tabii ki.
Rüzgar.
abi. Allah Allah.
Ne olacak ki?
Adamın tam böyle ayağını vururken tık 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 yaparken
Sen iyi bir gözlemcisin.
Falan.
muhakkak bir çapkınlık yapan vardır. Ama
Çok çok anlatan da var yani müşterilerden tabii.
Allah Allah. Burada anlatılabilecek bir şey mi?
Çok.
<laughs> Peki o zaman onu almayalım. Evet.
Kafa
Kokoreç yiyelim mi?
Kokoreç yiyelim mi bir çapkınlık şeyi. Çeşidi. Çok güzel. Hiç denedin mi?
Denerim.
Denedin.
<laughs> Denerim.
Ne oldu?
Ne oldu?
Hı.
Olmadı.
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 Tabii. Deneme yanılma. Böyle oluyor işte. Bakalım.
Çakmağınız var mı?
Çakmağınız var mı?
Saatimi söyleyebilir miyim?
Saati söyleyebilir miyim? Sormuyor, sen söylüyorsun. Çok güzel. Saati <laughs> söyleyebilir.
O da iyi.
Adres sorma.
Adres sorma. Evet. Sen ne demiştin ya? İlk başta çakmak demiştin.
Çakmak var mı?
Evet. Çakmak olsun çıkış noktamız. Çıkış noktamız çakmak sevgili izleyiciler. Hep beraber sayıyoruz. 3. Enerji. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Enerjiyle hep beraber sayıyoruz. 0 demek yok. 3, 2, 1.
Var. Çok teşekkür ederim daha sormadan. Laf ağzımdan çıkmadan langır lungur gelip yak.
Sezdim. Ağzınıza sigaranızı götürdüğünüzü sezdim.
Her şeyi bu kadar çabuk sezer misin? Ve genellikle buralarda gezer misin? Seni ilk defa görüyorum bebeğim.
Burak.
Genelde buraya gelirim, otururum, bir kadeh şampanyamı içer.
Ben senin gibilerle konuşmam. Dım, konuşmazdım.
Yanlış anladın. Ben normalde öyle kötü, kötü şeyler yapan bir bayan değilim.
Olsun olsun, kötü şeyler yapın.
<laughs> Özlem.
Ne?
Hanımefendi, ta şuralardan sizi gördüm.
Ben fikrimi değiştirdim ama. Gel oraya beraber gidelim.
Gidelim. Deniz kıyısı, acayip romantik bir ortam var.
Ne kadar romantiksin, zart diye söylenmez böyle.
Daş atarız denize.
Taş mı atarız?
Evet, denize daş atalım, gel.
Aa, denize taş at benimle.
Burak.
Aha bu daşı senin için.
Aa, bir kere o taşı benim için at.
Anneme danışmam lazım bir saniye. Alo. Anne, çok güzel bir hanımefendi buldum. Onun için daş atacağım. Sence münasip mi acaba? Ha anne? Uygun mudur? Sağ ol anne, çok.
Neden hep böyle, öyle mi?
Annem tamam dedi.
Ne kadar karizmatik.
Çupuluk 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 çupuluk.
Ah ne kadar güzel.
Özlem.
Kaydırdım.
Son 30. <laughs>
Fazla naz aşık usandırır ama.
Hiç naz yapmıyorum, direkt konuya girelim.
Direkt girdin. Sana bir şey soracağım.
Allah aşkına.
Genelde bu saatlerde burası hep böyle tenha mı?
Burak.
Evet.
Gerçekten mi? O zaman bu tenhalıktan istifade et ve bana dünyanın en seksi cümlesini kur, bekliyorum.
Keşke Şubat 13 çekse.
Herhalde seksi anlayışın bu. Neden o kadar kısa çekmesini istiyorsun bebeğim?
Şubat ya ondan.
Özlem.
Mesela Mart olsa keşke 55 çekse. Ama Allah çektirmesin. Yani size, ilişkimize, gelecek günlere.
Adamın biri çok gülmüş, karısı karanfil.